Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evde canım sıkıldı. Ben de dedim bir şeylerle uğraşayım. Sonra şu iki aracımı buldum. Daha güzel araçlarım var ama onları <laughs> heba etmek istemiyorum. Dedim bu arabayla bu arabayı birleştirsem, yani bir modifikasyon yapsam bakalım dedim nasıl olur. Öyle can sıkıntısı. Şimdi şu parçamızı alıyoruz. Bu arabanın içerisinde bayağı şey varmış. Bu jantlar buna güzel olabilir. Şimdi bir de bunu açmam lazım içini. Onun için hızını bağlayacağım. Hı. Açtık. Hı. Evet, aracımızı açtık. İç aksamını hiç boşaltmakla uğraşmayacağım. İçi öyle kalsın. Bizim işimiz burada. Şimdi bunu tırnaklar tutuyor. Tekerlekleri. Bu Maybach bu arada. Yani Matchbox. Buradan şunu şuradan şöyle heh, çıktı. Bunu buradan böyle çıkarttık. Bakalım bu tekerlekler nasıl olacak. Şunu şuraya oturtacağız. Oturdu. Çok kolay oldu abi. Bir de bunu deneyelim. Hı, bu da oturdu. Ya şu arabayı zaten şey için almıştım, yani öyle dursun diye almıştım da. O yüzden umursamıyorum. Bakalım oturttuğumuz zaman nasıl duracak lastikler. Oho, güzel oldu ha. Bakın. Güzel durdu. Yani yandan görünümünü nasıl göstereceğim ki ben size şimdi. Şöyle şu kırık telefonun üzerine gösterebilirim, bakın. Böyle duruyor. Yani hatta birazcık daha şöyle kastırabiliriz. Hoş durdu. Şimdi ben diyorum ki bunu bunun önüne koyalım. Bunu buradan kesmek lazım. İsviçre çakımızla şuradan, şu noktadan şöyle bir bastırdım mı kesiliyor. Bunu da kestik. Bu da tamam. Şimdi bunu böyle altına yaparsam çok absürt duracak. Ben diyorum ki bunun ayaklarını keselim.
Uğraştığın şeye bak. Şunu direkt takarım.
Bunu bunun önüne şu şekilde, hatta birazcık daha oysam çok daha hoş durabilir. Çok daha iyi oldu sanki. Şöyle tutturabilirim bunu. Şimdi spoilerımızı da buraya diyorum ki şu şekilde tutturalım ama şöyle dursun. Tamam. Evet arkadaşlar, boyama işleminden sonra görüşmek üzere. Şöyle göstereyim. Değişik bir tarzda oldu. Be- Beğendimle beğenmedim arası valla. Yani sadece canım sıkılıyor diye yaptım bunu. Arkadaşlar, e, modifiyeyi bitirdik. Yani ben hoşuma gitti ya. Siyah boyunca bir güzel durdu sanki de. Yani siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.